Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle yine çakralar konusunu ele almaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz olarak da ara yani ikincil çakraları sizlerle ele alacağız. Çakra sistemi ile ilgili olarak birçok çalışma, çakraların yerleri, işlevleri, sayıları ve hatta isimleri ile ilgili farklı bilgiler yer alsa da burada sizlerle yedi ana çakra ile yirmi bir adet ara çakra konusunda bilgi paylaşımında bulunacağız bu video konumuzda. Şimdi yirmi bir adet ara çakranın yerleri şu şekilde sıralanabilir. Her iki kulağın önünde bir adet. İki gözün arkasında birer adet. Timüs bezinin yanında bir adet. Köprücük kemiklerinin üzerinde birer adet. Her iki göğsün ucunda birer adet. Karaciğerin yanında bir adet. Midenin yanında bir adet. Dalağa bağlı iki adet. Yumurtalık er bezi ile ilgili iki adet. Her iki avuç içinde birer adet. Dizlerin arkasında birer adet. Ayak tabanlarında birer adet olmak üzere ön ve arkada yer alırlar. Vücudumuzdaki organları, damarları, kasları, endokrin sistemi de dahil olmak üzere tüm diğer sistemleri etkileyen çakraların yedi tanesi çok önemlidir. Şimdi biz bu çok önemli ve eterik bedende yer alan bu yedi ana çakrayı sizlerle ele alırsak şu şekildedir çakralarımız. Birinci çakra kök çakrası. İkinci çakra karın çakrası. Üçüncü çakra mide çakrası. Dördüncü çakra kalp çakrası. Beşinci çakra boğaz çakrası. Altıncı çakra alın çakrası. Yedinci çakra ise taç çakrası şeklindedir. Bunların dünya ile ilgili olanları ilk dört çakra kök, sakral, mide ve kalp. Bu çakralar basit dünya hareketlerinden etkilenirler. Ruhsal çakralar ise alın ve tepe çakra, çakralarıdır. Frekansları yüksek olup evren ile bağımızı kurduğumuz çakralarımız bu çakralardır. Ruhsal aydınlanma ve bilinç düzeyi ile ilişkilidir bu çakralarımız.
Boğaz çakrası ise bunların ikisi arasında köprü vazifesi görmektedir. Denge ve iletişimi, sağ, iletişimi sağlar. Alttaki düşük frekansları alıp yükselterek yukarı yayar ve yukarıdaki yüksek frekansları alıp aşağıya dengeleyerek yayar. Evet sevgili canlar, konumuzun sonuna geldik. Bir başka konuda kök çakranın özellikleri, hastalıkları, işlev ve fonksiyonlarını ele alana değin kendinize iyi bakın, hoşça kalın.